Evet arkadaşlar, bir Skywars videosunda beraberiz.
Evet, hg.sonoyuncu.com 1.7.2 ve 1.7.4'te çalışıyor. Yani hangi server falan diyecekler için biz söyleyelim. Hiçbir videoda söylemiyorlar. Biz söyleyeceğiz arkadaşlar. Ah, ben hemen etrafıma koruma çemberi açıyorum. Oh tamam, ben kendimi korudum. Neredesin sen? Ben karının tam önündeyim. O değilsin. Neredesin oğlum sen?
Alttan bak yazı geçti, bir adamı kestim.
Ha helal la Jahman. O aferin, ben burada. Ha ben de şunu, Allah lan, kartopu kartopu. Hemen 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 al al, daya daya daya, döşe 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 döşe. Ah çok güzel. Ben şimdi şurada bir adam vardı. Ah lan kaçırdım ya. Kaçırdım ya. Kaçırdım. Oo. Allah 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 ah. Oo. Oo çok ilginç. Ne kadar da ilginç değil mi? İşte siz gördünüz değil mi? Lan Oğuz.
Efendim.
Ses ver. Oğuz'un nasıl biri olduğunu öğrenin.
Aynen.
Lan kaçma. Oğuz böyle biri işte. Ben hiç kullanmıyorum. İndirdim sonra zevk alamadım. Of. İndirdim zevk alamadım. Kapadım. Şimdi var ya mesela bakın yine ben bir taş atayım şuna. Kartopu atayım bir tane. Allah. Lan. Ana gavat. Gitti gavat. Hadi. Ah ulan olmadı be. Son anda. Ya ben aşağı iniyorum hadi. Hakkını helal et gülüm.
3 seferdir aşağı atlıyor.
Hadi ben gidiyorum. Hakkını helal et.
Ben
Allah. Yanlış at.
neden atladı?
Hadi bak sudayım şimdi. Sudan geliyorum. Oo ben de geldim. Şşt, şşt, aşağı gel aşağı. Hemen hemen topla şunları.
Ben burada su yok, sen topla onları. Kızın kafayı yiyorum ben.
Allah. Ben toplayayım bunların hepsini. Şşt. Sen nereye gidiyorsun? Bir de sesin gelmiyor sesin. Allah biri atıyor, biri havadan atıyor. Şimdi dur bir bakalım. Biri muhtemelen bana buradan döşeyecek ben de.
Oha, altın elma.
Hadi hadi hadi. Oh, ben buradan giderim. O siktir. Şuraya inelim.
Elma ha.
Dur dur sen neredesin? Ha, yukarı geliyorum bak. Blok altına blok koya koya gelen dingil benim, tamam mı?
Tamam bekle zaten ben şimdi yukarı çıkıyorum, dur.
Dur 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 dur. Hah, benim o. O bloğu kıran benim. Vurma. Ha, sen yukarı çıkıyorsun sanırım adına. Hay. Hadi lan. Ha, ne çıkmak. Abi ne bitmez şeymişsin sen böyle. Aldın mı buradaki şeyleri?
Evet, gir bak. Gir bakalım.
Aa, ben hepsini alayım. 4 tane lav, 9 tane su var bende. Sende? 5 tane lav, 11 tane su.
Ben de mi? Efendim.
Almıyor.
Dursun 2 dakika, bir saniye.
Oh, 13 su. Oh maşallah. Çok güzel. 6 lav, 17 tane suyumuz var. Sadece bende.
Ve
Lan ne oluyor? Ha. Bir tık sesi geldi de.
vurma vurma.
Allah, ne oluyor?
İn aşağıya, iniyor.
Aşağı niye iniyoruz?
Dur orada, al şunu.
Oha. Lan. Ha, aldım. Oo, çok şey kıyak oldu lan.
Hadi. VS başlayacağız. Dur bekle.
Bir dakika bir dakika, dur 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 dur, bekle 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 dur. Kaç kişi kaldı ondan emin olalım.
2-2.
2, tamam. Dur daha saldırma. Son hazırlıkları yapalım.
Tamam bekle o zaman.
Al sana zırh falan ver. Ha, sen zaten varmış. Bir dakika lan. Ben niye bunu yiyorum? Çok adaletsiz bir şey olur. Ha, normal yiyeyim, bekle.
Dur dur dur.
Ya oğlum, altın elma niye yedin? Hadi başlayalım.
Başla. Ben.
Ya lanet olsun. Kazanmış.
Oley. <laughs>
Kazandı ya. Çok şey bir çocuksun sen gör.
Puan var.
Hadi gel yine aşağıya atlayalım.